Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2. sınıf Türkçe kitabında yer alan Sepetimdeki Domatesler Nereden Geldi adlı metni birlikte işleyeceğiz. Bunun için ilk olarak hazırlık çalışmalarına bakalım. Birinci soruda sebze ve meyvelerin yetiştirilmesi konusundaki düşüncelerinizi açıklayınız diyor. Sebze ve meyvelerin yetiştirilmesi önemlidir. Sebze ve meyveler mevsiminde ve taze tüketilmelidir. Bahçesi ve tarlası olanlar kolayca sebze ve meyveleri kendileri yetiştirebilir. Bizler de balkonlarda imkanımız ölçüsünde sebzeleri yetiştirebiliriz. İkinci soruya baktığımızda manavdan veya marketten aldığınız bazı sebze ve meyveleri evde de yetiştirebileceğinizi biliyor musunuz? Evet, bu mümkün. Bunun için saksı, toprak ve tohum bizim için yeterlidir. Saksıya koyduğumuz toprağın içerisine tohumları ektiğimizde ve belli aralıkla suladığımızda ürünleri kolayca yetiştirebileceğimizi göreceksiniz. Metnimiz de bununla ilgili. Metnimize geçecek olursak, metnimizdeki görselleri incelediğinizde sepetteki domateslerin nereden geldiğine dair bize ipuçları veriyor. İsterseniz bir metnimizi okuyalım. Gerçekten saksıda domatesler saksıda mı yetişmiş birlikte görelim. Sepetimdeki domatesleri görüyor musun? Onları ben yetiştirdim. Hem de bir saksıda. Nasıl mı? İşte anlatıyorum. İlkbaharın ilk günleriydi. Küçük domates tohumlarını saksıdaki toprağa ektim. Saksıyı balkonda bol güneş alan bir yere koydum. Her gün azar azar su vermeyi de unutmadım. Bir süre sonra saksıdan küçük yeşil bitkiler çıktı. İşte bunlar domates filizleriydi. Domates filizlerinden birini çekip aldım. Böylece saksıda kalan filiz daha iyi gelişti. Her gün biraz daha büyüdü. Gövdesi kalınlaşıp uzadı. Yapraklarının sayısı arttı. Derken bir gün sarı çiçekler açtı. Bir süre sonra çiçekler kurudu ve döküldü. Çiçeklerin yerinde küçücük yeşil domatesler oluşmaya başladı. Domatesler giderek büyüdüler ve kızarmaya başladılar. Onlara her gün su vermeye devam ettim. Kıpkırmızı olan domatesleri dalından koparıp sepetime koydum. Sen de lezzetli domatesler yetiştirmek istersen şimdi tam zamanı. Çiçeklerden domates tohumu, toprak ve bir saksı alarak işe başlayabilirsiniz.
Bu metnimizin yazarı Bilge Karagöz. Evet, metnimiz oldukça güzel bir metin. Bize saksıda nasıl ürün yetiştirebileceğimize dair ipuçları veriyor. Bizler de bunu kolayca yapabiliriz. Evet. Birinci etkinlikte aşağıda görselleri verilen kelimelerle anlamlarını eşleştiriniz diyor. Bu kelimeleri birer cümle içerisinde kullanınız diyor. Şimdi saksı, filiz ve tohum kelimelerinin karşılıkları karşıda. Yeni bir bitkinin oluşmasını sağlayan taneye biz tohum diyoruz. İkinci açıklamada tohumdan yetiştirilen körpe ve küçük bitkiye ise filiz diyoruz. Pişmiş toprak veya plastik gibi malzemelerden yapılan çiçek yetiştirmekte kullanılan kaplara da saksı diyoruz. Eşleşmeyi buna göre yapacak olursak, cümle içerisinde kullanacak olursak, saksı ile ilgili cümlemiz şöyle olabilir. Balkona yeni saksılar aldık. Kırmızı saksı çok güzel görünüyor gibi cümleler kullanabiliriz. Tohumla ilgili, filizle ilgili bir cümle kuracak olursak, bahçeye ektiğim tohumlar filizlendi diyebiliriz. Çiçekler filizlendikten sonra her gün suladım diyebiliriz. Tohumla ilgili cümle kuracak olursak, anneme çiçek tohumları aldım. Tohumları saksıya ektim. Arkadaşıma tohumlardan, çiçeklerimin tohumlarından verdim gibi cümleler kurabiliriz. Metnimizle ilgili sorulara baktığımızda ikinci etkinliğimizde aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız diyor. Domatesler nerede yetiştiriliyor? Domatesler küçük bir saksıda yetiştiriliyor diyebiliriz. Domates tohumları saksıdaki toprağa ne zaman ekiliyor? Domates tohumları saksıdaki toprağa baharın ilk günlerinde, ilkbaharın ilk günlerinde ekiliyor. İlkbaharın ilk günlerinde denince hangi zaman anlıyorsunuz? Havalar ısınmaya başladığında, ilkbaharın ilk doğanın ilk canlandığı zamanları kastettiğini düşünüyoruz.
Saksıdaki tohumlara her gün ne veriliyor? Azar azar su veriliyor diye cevap verebiliriz. Metnimizdeki ifadelere göre cevapladığımızda. Bir süre sonra saksıdan ne çıkıyor? Domates filizleri çıkıyor diye cevap verebiliriz. Bir sonraki soruda domates filizlerinden her biri neden çekilip alınıyor? Çünkü diğerinin daha güçlü ve daha iyi bir şekilde gelişmesi için diğeri alınıyor. Sizler de saksıda domates veyahut da biber yetiştirmek isterseniz birbirine çok yakın olanlarının birini almanızı öneririz. Diğerinin daha kolay gelişmesi için. Saksıda kalan domates tohumu nasıl bir gelişim gösteriyor? Her gün biraz daha büyüyor, gövdesi kalınlaşıp uzuyor diye cevap verebiliriz. Metnin konusu olan ifadeyi işaretleyiniz diyor sorumuzda 3. etkinlikte. Bir saksıda domates yetiştirmek, sağlıklı sebzeler yetiştirmek, yaz sebzelerinin özellikleri. Burada bir saksıda domates yetiştirmekten bahsediyor. Konusu bu. Evet, 4. etkinliğe geçecek olursak. Metinden alınan aşağıdaki ifadeleri okuyunuz. Soru eki olan mu, mı eklerini kendisinden önce gelen kelimeye bitişik yazılmadığına dikkat ediniz diyor. Sepetimdeki domatesleri görüyor musun? Nasıl mı? Gibi cümlelerde, soru cümlelerinde mu'dan sonraki mu'yu ve kendisine bağlı olan eki birlikte ayırdığımızı görüyorsunuz. Yani mu ayrı yazılır, kendisiyle birlikte olan ekler de kendisine yapışık bir şekilde ifade edilir. Şimdi bu şekilde aşağıdaki cümlelere soru eklerini kullanarak soru cümleleri haline getirip yeniden yazalım. Domates yetiştirdin mi şeklinde mi'yi ayrı yazmamız gerekir. Evet. İkinci cümlemizde onu seviyorsun cümlesini soru cümlesi olarak çevirirsek, onu seviyor musun? Musunu mu'dan sonra, yani seviyordan sonraki musunu ayırmamız gerekir.
Evet. O kitabı okuduk cümlesinde mı ekiyle yeniden kuracak olursak o kitabı okuduk mu şeklinde yazabiliriz. Senin bu durumuna çok üzüldü cümlesini mı mü soru ekiyle birlikte tekrar yazacak olursak senin bu durumuna çok üzüldü mü şeklinde mü'yü ayrı yazarak tekrar düzenleyebiliriz. Evet. Pamuğu çok hafif şekilde ıslatıp iki kat yapınız. Evet. Islak olan pamukların arasında limon çekirdeklerini koymamız gerekiyor. Sonra birkaç gün sonra kavanozdaki limon çekirdeklerinin filizlendiğini göreceksiniz. Filizlenen limonları bir metal saksıya koyunuz. Bunun için evdeki metal konserve kutularını da kullanabilirsiniz diyor. Limonunuzu her gün ne az ne de çok olacak şekilde sulayınız. Saksınızı koyacağınız yer güneşi doğrudan görmelidir. Limon sıcak iklimlerde daha kolay yetişen bir üründür. Ülkemizde özellikle Akdeniz bölgesinde, Akdeniz ikliminin olduğu yerlerde daha kolay yetişir. O yüzden de güneşi görmesi ve sıcak bir ortamın olması yetiştireceğimiz limonlar için daha önemlidir. Saksınızın yerini mümkün olduğunca değiştirmemelisiniz diyor. Limonun meyve vermesi 3 ila 6 yıl arasında bir zamanı alabilir. Yine de denemeye değmez mi diyor. Evet, domates yetiştirdikten birkaç ay sonra ürününü verirken limon 3 ila 6 yıl arasında ürün verebiliyor. Yani biraz daha limon yetiştirmek daha zor görünüyor. Domatesi balkonda toprakta yetiştirirken limonu önce pamuk içerisinde filizlenmesini, sonra toprağa, saksıya ve pencere önlerinde içeride bir yerde, soğuk görmeyecek bir yerde muhafaza etmek daha uygun olur. Altıncı etkinlikte aşağıdaki ürünler evde yapılabilen ürünlerdir. Bu ürünler evde yapılmasının aile ekonomisine katkısıyla sağlığımız için önemi hakkında konuşunuz diyor. Ekmek, erişte, tarhana, pekmez, yoğurt, reçel ve turşu gibi ürünler evde kendi imkanlarımız ölçüsünde yaptığımızda daha sağlıklı ve daha güzel bir beslenmeye sağlamış oluruz. Hazır aldığımız reçeller, turşular veyahut da yoğurtlar çok sağlıklı olmayabilir. İçerisine katılan maddeler, koruyucu maddeler bizim sağlığımız için evde yapılanlar kadar daha güvenilir olmayabilir sağlık açısından. Bu ürünleri annelerimiz ve büyüklerimiz evde kolaylıkla yapabilirler.
7. etkinlikte aile büyüklerinizden yardım alarak basit bir yemeğin tarifini yazınız diyor. Tarifini yazdığınız yemeğin resmini yapınız diyor. Makarnanın yapılışını yazabilirsiniz ya da menemen de olabilir. Kolay yemeklerden birisi. Makarnayı tarifini yazacak olursak bir tencereye su kaynatılır. Bir tencerede su kaynatılır. Kaynayan suya az miktar sıvı yağ ve tuz eklenir. Kaynayan suya makarna konulur. 10 dakika haşlandıktan sonra, yani belli bir yumuşaklığa ulaştıktan sonra süzülür. İsteğe bağlı olarak domates sosu, tereyağı veya da ketçap katılarak yenilir. Hepinize afiyet olsun. Metnimizi böylece bitirmiş olduk. Başka metinlerde tekrar bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.